Merhaba perilerim, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şöyle sesimi ayarlayayım biz. Evet, bugün sizlerle birlikte hem bir videonun duyurusunu ve e, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. E, Lisa makyajı yapmış, yapacaktık Toca Hair salonda. E, ama ben de şöyle bir şey düşündüm. Lisa'yı konsere hazırlayalım ve konserden sonra makyajını temizleyelim, saçını yapalım. Ee, böyle düşündüm ee, ve video duyurumuza geçelim. Bir video duyurumuzda bu bu kızı nasıl buna dönüştürdük? Sonra bu videoyu çekeceğiz. Hadi o zaman Lisa, Lisa'ya, bu arada inşallah Lisa'dır o. Bir tane karakter yaptım. Siz başlığı onun adı olarak algılayın lütfen. Çünkü TikTok'ta çıkanlara göre yaptım ben. Hadi o zaman Lisa'yı şeyimize, konserimize hazırlayalım ve konserden sonra makyajını silelim. Evet. Hoş geldin Lisa. Lisa. Şimdi öncelikle bu Lisa'nın makyajsız hali ve biz de şimdi Lisa'ya makyaj yapacağız. Kirpikler önceden yapılmış zaten. Şöyle öncelikle makyaj malzemelerimizden e, dudağına ruju sürmek için seçtik. Kenara da sürelim. Sonra e, böyle yanaklarını pembiş pembiş yapmak istediğim için böyle fazladan e, allık süreceğim. Çok güzel oldu bence. Çok tatlı. Ve e, Blackpink adından dolayı şöyle bir makyaj yapmak istedim. Öncelikle kahverengi yapacaktım. Sonra bir gözünü e, pembe, diğer gözünde tabii ki siyah yapmaya karar verdim. E, öncelikle pembe gözümüzü pem- koyu bir pembe ile ayarlıyorum. Evet, şimdi şöyle düşünmüştüm önce ben. Ee, bakalım. Aynen böyle düşündüm. Bence çok güzel oldu. Şimdi diğer gözüne geçelim. Onu da siyah yapacağım. Hmm. Bu katmanda biraz şey oldu, bir saniye. Ee, bu katmanda hafif olduğu için birkaç katman yapmayı düşünüyorum. Kat yani. Şöyle biraz gözünde pembelik var. O nereden geldi veya bulaştı bilmiyorum. <laughs> Ama şu an sorunumuz da değil. Ve son olarak da siyah eyeliner, aynen siyah eyelinerımızı mı çekiyoruz ama sanki buna pembe eyeliner, diğerinde de yani pembe olan da siyah eyeliner çeksek daha mı iyi olur? Bence öyle yapalım. Şimdi ben e, şu gözümüze siyah, bu gözümüzde pembe eyelinerımızı çekelim.
Etrafı nasıl pembe oluyor? Tövbe yarabbim. Neyse. Şimdi buradan kıyafetini seçelim. Bence şu çok güzel. Ee, şimdi arka planımızı seçelim. Ve Lisa artık konsere gitmek için hazır. Fotoğrafı isterseniz S S alabilirsiniz. Şöyle bir fotoğraf. Merhaba perilerim tekrardan. Konser bitmiş ve şimdi üstümüze kirlenmeyecek bir bluzumuzu giyinip makyaj temizleme bluzumuzu, makyajımızı güzelce temizleyelim. Yeni mendil alayım şuradan. Hı. Tekrardan yeni mendil alacağım. Şimdi de dudağımızdaki ruju temizleyelim. Evet. Kirpiklerimizi alttakiler takma, üsttekiler de takma. Doğal kirpiklerimizi yapalım. Tarakla saçlarımızı biraz taradıktan sonra at kuyruğu yapalım. Evet, çok güzel oldu at kuyruğumuz. Şimdi hemen şu yanda kalan makyajımızı da silelim yeni mendilimizle. Ee, evet, oldu. Şimdi Lisa evine gitmek için kıyafetini değiştirsin. Kıyafet bulalım şuradan. Aa, şu çok tatlı bir pembe renk aslında. Ee, bunu seçtiğimize göre. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize hepiniz iyi bakın.